Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz malum karantinadayız. Evlerimizden çıkmıyoruz. Çıkmamamız da gerekiyor sağlığımız için, başkalarının sağlığı için. Karantina günlerinde kitap okuyoruz. Ben de size bugün karantina günlerinde okuyabileceğiniz çok güzel kitaplar önereceğim. İnşallah severek, beğenerek izleyeceğiniz bir video olur. İlk önereceğim aslında bir seri, Spiritus. Sevgili Aynur Başkan'ın kaleminden çıkma bir Türk yazar, bir Türk fantastik seri. Ben e, seriyi okumaya başladığımda e, beklentim çok yüksek değildi açıkçası. Çünkü hani hep kafamızda vardır ya işte Türkler fantastik yazamaz, Türkler işte güzel kitap yazamaz tarzı. Bende de vardı maalesef. Ama ilk kitabını okumaya başladığımda ince de zaten iki saatte bitirdim ve gerçekten çok beğendim. Çok güzel kaleme alınmıştı, çok akıcıydı, konusu çok ilginçti zaten. Bir Selim adlı bir karakterimiz var. Ee, çocukluğunda annesini bir varlığın öldürdüğünü görüyor ama bunu Selim'den başka kimse görmüyor tabii ki. Ve bu şekilde Selim e, Spirituslarla tanışmış oluyor. Onların dünyasına giriyor ve bu dünyada tek başına olduğunu düşünürken aslında bu dünyada tek başına olmadığını, başka insanların da olduğunu görüyor. Bu Spiritusların farklı bir dünyası var. Oraya geçiş yapabiliyor Selim. Ama aynı zamanda Spirituslar dünyaya inip insanları da öldürebiliyorlar. Bu hikayeyi okuyoruz. Çok farklı, çok güzel bir hikayeydi. Ee, ilk kitabı aslında konuya giriş gibi, her seride olduğu gibi konuya giriş gibiydi. Ee, ben çok keyifli okudum. Gerçekten çok severek okudum. İkinci kitabında ise artık gelişme ve sonuç bölümünü okuyoruz. Nispeten, ilk kitabına nispeten birazcık daha kalın ilk, ikinci kitabı. Bu da Ruhlar Dünyası diye geçiyor. Ee, bunu da çok anlatmayayım artık, spoiler'a girer çünkü. Ee, Aynur Başkan'ın kalemini gerçekten çok sevdim. Umarım siz de keyifle okursunuz bu güzel seriyi. Kitabım Otomatik Portakal. Kimine göre çok e, içinde rahatsız edici öğelerin çok fazla olduğu ve insanların midesinin bulandığını falan söylüyorlar. Evet, içinde rahatsız edici öğeler var. Ama bence e, konu itibariyle, hani verilecek mesaj itibariyle çok güzeldi. Ben aşırı derecede beğendim Otomatik Portakal'ı ve çok kısa sürede okudum. Çok da aşırı ince değil. Sayfa sayısını da söyleyeyim. yüz altmış sekiz sayfa. Yani ben bunu oturdum iki üç saatte bitirdim işlerim olmasına rağmen. Ee, evet, rahatsız edici öğeler var. Özellikle de kadına yönelik bazı durumlar hiç hoş değildi. Ama bunlar günümüzde de olan şeyler. Hani sadece bir kitapta bu öğelerden bahsetmiş diye ki bunu hani överek de anlatmamış yazar kesinlikle.
Ama günümüzde de yaşanılan şeyler maalesef yaşıyoruz. Hani bizler yaşamıyoruz ama haberlerde görüyoruz, etrafımızdan duyuyoruz. O yüzden bence okunması gereken çok değerli bir kitap ve kalemi çok akıcı yazarın, verdiği mesaj çok güzel. Mutlaka ama mutlaka hani karantina günlerinde olmasak bile okunması gereken bir kitap diye düşünüyorum. Hazır karantina günlerindeyiz, evimizden de çıkmıyoruz. Böyle kıymetli eserleri de okumamızda fayda var. Ama baştan da söylüyorum, içinde gerçekten ciddi anlamda rahatsız edici öğeler var. Yok değil. Bence bu kitabı on sekiz yaş üstü insanlar okumalı. Onu da bilginiz olsun. İkinci kitabım Marslı. Ben Marslı'yı e, geçen yıl, iki yıl önce falan okudum. Özür dilerim. E, çok severek okudum. Çok keyif aldım. Filmini eğer izlediyseniz e, filmi, yani ben önce kitabı okuyup sonra filmini izlemiştim. Filmi bana özetmiş gibi geldi. O derece söyleyeyim. Çok güzeldi. Gerçekten hani Mars'ta e, mahsur kalmış bir astronot var. Konusunu bilmeyen için kısaca anlatayım. Ve onun e, Mars'tan kurtulup dünyaya gitme çabasını okuyoruz. Nasıl hayatta kalma çabasını okuyoruz. Size bir şeyler katacak bir kitap. Evet, kesinlikle. Hani bunu sadece bir bilim kurgu kitabı olarak da çok şey katacak bir kitap. İçinden çok şey aldım. Gerçekten bana çok şey kattı. Mutlaka ama mutlaka e, bu kitabı okuyun. Çok aşırı kalın değil zaten bence. E, dört yüz on beş sayfa, oturup iki günde çok rahat bitirebileceğiniz bir kitap. Çok merak edeceksiniz içinde ne olacak. Gerçekten çok güzeldi. Bunu mutlaka okumanızı tavsiye ediyorum karantina günlerinde. Dördüncü kitabım Missus Kitap'tan çıkan Güç. Ee, bu bir distopya arkadaşlar. Ee, bir güç var. Ee, daha doğrusu bir güç ortaya çıkıyor ve bu sadece kadınlarda yayılıyor. Yani kadınlara geçiyor bu güç. Erkeklere geçmiyor. Ve bunun üstünden e, yönetim değişiyor, işte insanlar değişiyor. Artık erkekler kadınlardan kaçmaya başlıyor, korkmaya başlıyor. Öyle bir distopya okuyoruz. Ben çok beğenerek okudum. Gerçekten çok güzeldi. Keyif aldığım bir kitap kaleme alınmıştı. Çok güzel anlatılmıştı. Vermek istediğim mesaj da efsaneydi. Sayfa sayısını söyleyeyim size. dört yüz küsür sayfa. Tam açamadım şimdi. Biraz şömizi kayıyor. dört yüz yirmi sayfa civarında bir kitap. Gerçekten çok güzeldi. Distopya seviyorsanız mutlaka okumanız gereken bir kitap olduğunu. Ve bir sonraki kitabım bir klasik. Bu da Jane Austen'dan Gurur ve Önyargı. Ben açıkçası <laughs> önyargılıydım kitaba. Bana çok sıkıcı gelecekmiş gibi geldi. Jane Austen'ın okuduğum ilk kitaptı bu arada. Ve ben kitabı, sayfa sayısını da söyleyeyim, dört yüz, işte üç yüz doksan, üç yüz doksan üç sayfa civarı. İki günde bitirdim. Hiç ummuyordum. İnanılmaz akıcı. Bunu bir aşk romanı olarak bence görmeyin. Dönemini çok iyi anlatmış. Dönemin sosyoekonomik yapısını, insanların birbiriyle olan ilişkilerini, kadınlara bakış açılarını, kadınların erkeklere bakış açısını, evlilikleri, evlilik e, kurumunun nasıl işlediğini gerçekten çok güzel anlatmış. İçinde çok fazla aşk yoktu bence. Evet vardı ama hani üstüne basa basa sizi boğacak kadar bir aşk yoktu. Genelde o dönemin işte mimari yapısı, sosyoekonomik yapısı, sosyokültürel yapısı onların daha çok üstünde durulmuş ve bence bu kitabı çok keyifli hale getirmiş. Benim çok beğenerek okuduğum bir kitaptı ve kesinlikle tekrar tekrar okuyacağım kitaplar arasındadır. Bu şekilde Gurur ve Önyargı. Ve bir tane de Türk klasiği önereceğim size. Kuyruklu Yıldız Altında Bir İzdivaç, Hüseyin Rahmi Gürpınar. Zaten Hüseyin Rahmi'ye yani bayılıyorum, çok seviyorum. Ee, çok da güzel bir kitaptı. Ee, Türkiye'ye işte dünyaya daha doğrusu bir kuyruklu yıldız çarpacak söylentisi var. Ve e, bu söylenti altında yaşanan bir aşk var. Bu aşk da sizi boğmuyor gerçekten. Çünkü oradaki mahalledeki insanların birbiriyle konuşmaları, İstanbul'un durumu, o dönemdeki İstanbul'un durumu, insanların düşünceleri, gene sosyokültürel yapıları çok ön plandaydı. Gerçekten çok güzeldi. Mutlaka ama mutlaka okumanız gereken bir kitap olduğunu düşünüyorum. Ayrıca bu sıkıntılı günlerde birazcık da gülmek için bu tarz kitaplar okumamızda fayda var diye düşünüyorum. Ve size bir tane de polisiye kitap önereceğim. Tabii ki de Ahmet Ümit, Sultanı Öldürmek. Ahmet Ümit'i benim için çok özel bir yazar. Çünkü benim okuma alışkanlığı kazanmamda çok büyük etkisi olan yazarlardan bir tanesidir. Biri Agatha Christie'dir, diğeri de Ahmet Ümit. Ben polisiye çok seviyorum. Bu aralar çok sık okumasam da benim için yeri çok apayrı. Ahmet Ümit de size Agatha Christie gibi saf polisiye sunmuyor. Ee, Agatha Christie'nin tabii ki de e, yani o artık polisiyenin kraliçesi biliyorsunuz. Ama Ahmet Ümit de size hem polisiye bir kurgu sunuyor hem de onun içine bilgi kırıntıları serpiştiriyor. Mesela burada bir profesörün ölümünü okuyoruz, onu araştırıyoruz ama aynı zamanda da İstanbul'un fethine iniyoruz. Fatih Sultan Mehmet dönemine iniyoruz. Nasıl olmuş, olaylar nasıl gelişmiş onları okuyoruz. Gerçekten Ahmet Ümit'in birçok kitabında var bu. Size polisiyenin yanında farklı e, bilgiler, farklı tatlar sunuyor. O yüzden mutlaka tavsiye ediyorum. Kalın gözüktüğüne asla e, gözünüz korkmasın. Gerçekten çok kısa sürede okuyabileceğiniz bir kitap.
Ve Sel'den bir kitabım var. İntihar Dükkan, İntihar Dükkanı, dükkanları değil. Ee, bu da çok kasvetli bir kitap gibi gözüküyor. İsmen de öyle aslında ama inanılmaz keyifli, inanılmaz eğlenceli bir kitaptı. Yani isminden de anlaşıldığı gibi bir dükkan var. Burada intihar malzemeleri satılıyor ve bunu bir aile işletiyor. Ee, o ailenin oğlu da e, bunların tam tersi kafada bir çocuk. <laughs> Onlar ne yapmak isterse bu tam tersini yapmak istiyor. Hayata bağlı bir çocuk. Ailesi gibi kasvetli insan, kasvetli bir insan değil asla. Arasındaki ilişkiyi okuyoruz. Onun dükkana nasıl yansıdığını okuyoruz ve daha sonrasında insanlara ve ailesine nasıl yansıdığını okuyoruz. Çok güzel bir kitaptı. Ben çok keyif alarak okudum. İncecik de bir kitap. Mutlaka okumanızı tavsiye ederim bunu da. Benim e, çok fazla key- <laughs> yani çok keyif alarak okuduğum bir kitap. Neil Gaiman'dan İskandinav Mitolojisi. E, duymuşsunuzdur zaten çok fazla, hani Neil Gaiman'ın en bilinen kitaplarından bir tanesi. Ama gerçekten çok eğlenceliydi. Dediğim gibi bu e, sıkıntılı günlerde birazcık keyifli, birazcık eğlenceli kitaplar okumak bizim hem kendimiz hem çevremiz için, bizim psikolojimiz açısından. Hani biz mutlu olursak etrafımızdakiler de mutlu oluyor çünkü. Çok iyi gelecek size. Eminim çok güleceğiniz yerler var, kahkaha atacağınız yerler var. Ee, Thor var içinde, Loki var. Yani o kadar çok karakter var ki bildiğiniz, tanıdığınız. Ee, çok severek okuyacağınız bir kitap. İçinde bu, bu arada bu bir şey değil, roman değil, öykü öykü gidiyor ama öyküler birbirine bağlantılı. Size bunun iç cildini de göstereyim. Ben çok seviyorum. Thor'un çekici var içinde de. Canım Thor. Mutlaka ama mutlaka bu kitabı okuyun. Çok keyif alacaksınız, çok eğleneceksiniz. Tavsiye edeceğim son kitap Lavanta Kadınlarının Tuhaf ve Güzel Acıları. Bazen güzel ve tuhaf diyorum, o yüzden <laughs> baktım. Ee, büyülü gerçekçilik akımıyla yazılmış bir kitap. <clears throat> Bir kızımız var, kanatlarıyla doğuyor ve ailesinde e, annesinin, anneannesinin aşklarını, acılarını okuyoruz. Gerçekten e, büyülü ve görkemli bir roman yazmış arkasına yorum olarak. Gerçekten öyle. Ben çok keyifli okudum. Çok farklı bir romandı. Büyülü gerçekçilik akımını sevmiyorsanız, yani duymadıysanız, daha önce okumadıysanız bile mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Farklı bir kitap. Hani klasik bildiğimiz fantastik bir kitap değil asla. Çok keyifli okumuştum. Çok severek okumuştum. Mutlaka tavsiye edeceğim bir kitap. Benim sizlere karantina günlerinde okumanızı tavsiye ettiğim kitaplar bu şekilde. İnşallah siz de severek, keyifle okursunuz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı ve beni desteklemeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.